Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi beş T L'lik Google Play kodu çekilişimizin sonucunu sizlerle açıklayacağız. Burada gördüğünüz gibi ben her şeyi ayarladım. Burada çekiliş ayarlamalarını yaptım. Çekilişimizin sonucunu açıklayacağım arkadaşlar. Hemen buradan bastım bakalım. Kim kazanacak? Burada Jisoo V S Q çıktı, tam bilmiyorum. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar çekilişimizin kazananı oldu kendisi. Tebrik ediyorum. Ve burada da Instagram adresinde bize heceli bir şekilde vermiş. Jisoo, e, sana ödülü verebilmem için benim Instagram adresime mesaj atman gerekiyor. İki gün içerisinde e, benim Instagram hesabıma çekilişi kazandığına dair bu hesap üzerinden mesaj at. E, ben şu anda ekrana Instagram adımı koydum. O hesaba girip takip edip e, bana mesaj atabilirsin. E, katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar lütfen abonelikten çıkmayın. Yine ara sıra bu tarz çekilişler yapmaya devam edeceğim. Ee, arkadaşlar çekilişin kazanana kodu verdiğim zaman zaten bunu da kanalda paylaşırım topluluk kısmından falan. Sizler de kanal üzerinde çekilişin kazanana ödülünü verdiğimi görürsünüz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.